Merhaba polis kurşunuyla vurulan halk çocukları. Merhaba halkımız, merhaba Umut Tv izleyenleri. Bugün 11 Mart Pazartesi, günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. Bir ceza istiyoruz. 10 yıl önce bugün Haziran ayaklanması sırasında polisin gaz fişeğiyle vurulan Berkin, komada 270 gün süren direnme savaşını, yani hayatını kaybetti. Katilleri yargılanmadı. Berkin Elvan dosyasında tek bir polis değil, tüm suçlular yargılanmalı. Berkin için adalet istiyoruz. Devrimci tutsaklar tecrite karşı direnmeye devam ediyor. 6 Şubat operasyonlarında tutuklanan ve sürgün edilen Oktay Kelebek ve Cem Dursun 24 Şubat tarihinde SRY Kuyu tipi tecrit hücrelerine karşı süresiz açlık grevine başladılar. Bugün direnişin 17. günü. Ayrıca yine SRY tipi kuyu tipi hapishanelere karşı Nurettin Kaya 144 gündür direniyor. Açlık grevi sürüyor. 6 Şubat operasyonlarında tutuklananlara işkence yapılıyor. 6 Şubat sonrası gözaltına alınıp tutuklanan Tayatlı Yeliz Kütük'ün eşi Hüseyin Kütük, eşine ve tutsak diğer arkadaşlarına yapılan işkencenin maddi manevi boyutlarını anlattı. Videoyu Umut Tv sayfasından izleyebilirsiniz. İliç'te 27 gündür 9 madenci göçük altında. Siyanürlü toprak altında kalmayan madencilerden 27'si işten atıldı. 27 gündür göçük altındaki madencilerin cenazeleri bulunmuş değil. Ancak sorumlular ya serbest ya da Amerika'da. Bu adaletsiz düzende işçiler cezalandırılmakta, katiller ödüllendirilmekte. Ben ölünceye kadar direneceğim, toprağımı da vermeyeceğim, hakkımı da arayacağım. Adalet 7'den 70'e herkese lazım. 75 yaşındaki Hatice Kocalar kamulaştırılan toprağını bir maden şirketine karşı savunuyor. Çalışanlarını sopayla dövdüğü iddiasıyla 5 yıl hapis isteniyor. Hırsız polis halkın parasına göz dikti. Sokak röportajında faşist Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren Mehmet Şah Karataş, orada bulunan sivil polisler tarafından gözaltına alındı. Karataş ifadesinde polislerin üst aramasından 20.000 TL'sini çaldığını söyledi. Evet sevgili Umut Tv izleyenleri, şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Almanya'da demiryollarında ulaşım bir kez daha duracak. Alman Demiryolları ile Alman Makinistler Sendikası arasındaki maaş artışı ve çalışma koşullarına ilişkin tartışmalar devam ediyor. GDL bugün yük trenleri için başlayan grevin 12 Mart'ta yolcu trenlerini de kapsayacağını açıkladı. GDL'nin talepleri demiryolu şirketlerinde çalışanların maaşlarına 550 euro zam, enflasyonla mücadele amacıyla bir defalık 3000 euro ödeme, vardiyalı çalışanların haftalık çalışma saatlerinin 35'e düşürülmesi.
250. gün kınasını hep beraber yakalım. Lena İleni Açıkgöz, faşist 129 yasalarının kaldırılması ve 3 devrimci tutsağın özgürlüğü için süresiz açlık grevini sürdürüyor. 17 Mart'ta direnişin 50. gününde kına yakılacak. Tüm halkı kınaya davet ediyoruz. Hollanda Ulusal Holocaust Müzesi'nin açılışına katılan İsrail Cumhurbaşkanı Herzog protesto edildi. Herzog'un Filistinlilere karşı soykırımı kışkırtmaktan tutuklanması için Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuru yapıldı. Faşist 129 yasalarının kaldırılması ve 3 devrimci tutsağın özgürlüğü için süresiz açlık grevi direnişi devam ediyor. Lena İleni Açıkgöz 244 gündür direnişi sürdürmeye devam ediyor. Evet sevgili Umut Tv izleyenleri, yarın Düsseldorf'ta 3 devrimci tutsağın mahkemesi görülecek. Bizler de buradan Umut Tv emekçileri olarak herkesi 3 devrimci tutsağa sahiplenmeye çağırıyoruz. Bugün günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.